Herkese merhaba, ben Tolga Özbek. Bugünkü konumuz TCG Anadolu gemisi ile ilgili. Çünkü İstanbul'da Tuzla'da bulunan Sedef Tersanesi'nde çok önemli bir tören yapıldı. Ve bu törenle Türk Deniz Kuvvetleri TCG Anadolu'nun güvertesine Türk bayrağını çekmiş oldu. Bunun kuşkusuz önemi denizcilik açısından çok önemli. Bir sonraki adım 7 Mart'ta. 7 Mart'ta Türkiye'nin çok maksatlı amfibi hücum gemisi TCG Anadolu ilk test seyrine çıkacak ve bu test seyri yaklaşık bir hafta sürecek. İşte bu videomuzda son gelişmeleri size anlatacağız. TCG Anadolu ile ilgili neler yapılıyor, neler hedefleniyor, ne zaman tam olarak envantere girecek ve üzerinde güvertesinde hava araçları ne zaman göreceğiz? İşte bu konuları bugünkü videomuzda birlikte inceleyeceğiz. Her ne kadar Türkiye'de kamuoyu TCG Anadolu gemisini uçak gemisi olarak addetse de tabii ki uçak gemisi değil. Bu gemi çok maksatlı amfibi hücum gemisi. Yani ana görevi bir tabur askeri zırhlı araçlarla birlikte bir noktaya taşıyabilmek. Üzerinde taşıdığı işte helikopterler olacak, insansız hava araçları olacak. Daha önceden F-35B planlanıyordu ama işte Türkiye'nin F-35 programından çıkartılmasıyla bu gerçekleşmiyor. Bu gücü, bir taburluk bu gücü tüm silah ve teçhizatıyla birlikte çok uzaklara götürebilecek. Bunlar tabii savaş zamanı olan şeyler ama barış zamanında da bu tür gemilerin çok çok farklı kullanım amaçları var. Örneğin bu gemi bir yüzen hastane haline gelebiliyor veya bir doğal afette herhangi bir şekilde bir yere yardım lazım olduğu zaman taşıdığı tonlarca malzemeyi çok uzaklara götürüyor. Bu malzemenin tesliminde de zaten taşıdığı görev gücü var. Bir tabur asker, bu tabur askerle hem karada zırhlı personel taşıyıcıları veya amfibik sistemlerle karaya çıkartılması, bir güvenlik kordonu oluşturularak bu örneğin yardım malzemesinin dağıtılması veya bir doğal felakette bir yüzen hastane haline gelmesi de barış gücü açısından çok çok önemli aşamalar olduğunu belirtmemizde fayda var. 2015 yılında bu projenin başlangıcı için Sedef Tersaneleriyle bir anlaşma yapılmıştı ve Aralık 2016'da da TCG Anadolu'nun üretim çalışmaları tersanede başlamıştı. Kolay bir proje değil, zor bir proje. Bu projeyle ilgili Türkiye, İspanya ile ortak çalışıyor. Çeşitli teknik altyapılar ve bu konuyla ilgili tecrübeler İspanya'dan aktarılıyor ama başta özel saç ve çelik sistemleri olmak üzere birçok konuda da yerli teknolojinin kullanıldığını ifade etmemizde fayda var. Bu projeyle birlikte Türkiye tabii yüzen bir hava gücüne sahip olabilir mi? İleri karakol bir uçak gemisi konsepti kullanılabilir mi gibi çalışmalara çok yakından ilgi göstermişti. Ve F-35 programında da hava kuvvetlerine alınacak 100 adet F-35A modeliyle birlikte 16 adet de F-35'in B, yani kısa iniş kalkış özelliğine sahip Amerikan deniz piyadeleri için tasarlanmış modelinin de envantere girerek bu TCG Anadolu gemisinin üzerine kullanılması planlanmıştı. Hatta Geminin güvertesi üzerine ski jump olarak adlandırılan İngiliz sistemi veya Rus sistemi de olarak adlandırılıyor. Kısa iniş kalkışta bir rampa vaziyetiyle hava aracının fırlatılmasını, daha doğrusu kalkmasını sağlayacak bir sistem de eklenmişti. Fakat dediğim gibi videonun başında F-35 konusu devreden çıkınca Türkiye farklı bir hamle yaptı ve bu geminin bir insansız hava aracı taşıyan, tabiri caizse bir uçak gemisi, bir İHA gemisi olmasına karar verildi. Peki bu kadar yaklaşık 211 metrelik bir güverteye sahip TCG Anadolu'da bu nasıl yapılacaktı? Bu konuyla ilgili de çalışmalar halen Baykar tarafından devam ettiriliyor. Malum Baykar'ın en önemli insansız hava aracı sistemi 16 ülkeye ihraç ettiği TB2. TB2'de bazı modifikasyonlar gerçekleştiriliyor ve bunlarla birlikte yeni model TB3 adını alıyor. 2022 yılındayız. Bu yıl içerisinde TB3'ün uçması planlanıyor. Tamamen deniz platformlarına göre geliştirilmiş bir sistem olacak TB3. TB3'te T imalatı PD-170 motorları kullanılacak ve gövde altında da Aselsan'ın geliştirdiği kamera sistemleri yer alacak. Normalde TB2 çok kısa mesafelere inip iniş kalkış özelliğine sahip. TB3'te bu mesafenin, yani kalkış, tam yüklü kalkış, tam yüklü derken kanatlarda yakıt var, kanat altlarında mühimmatlar var. Kalkışın bu süreç içerisinde, yani 211 metrede tamamlanması, görevden bittikten sonra da inişini buraya gerçekleştirmesi planlanıyor. Aslında mühendislik açısından bazı detaylar var. Nedir? Deniz üzerinde uçuş, denizden iniş kalkış veya otonom iniş kalkış gibi normalde TB2'nin karada sunduğu standart özellikler var. Bu özelliklerin hava aracına entegrasyonu gerçekten çalışmaların mühendislik açısından en zor bölümünü oluşturuyor. Eğer Türkiye bu TB3 olarak adlandırılacak yeni nesil insansız hava aracını bu gemi platformuna uyguladığı zaman gerçekten bu tür gemiler içinde yeni bir sayfanın açılması planlanıyor. Hava gücü sadece İHA'larla sınırlı değil. Geçtiğimiz günlerde de videosunu yaptık. Kara Kuvvetleri'nin envanterinde uzun yıllardır, 30 yıldır yer alan AH-1W Super Cobra helikopterlerinden 10 adet kalmıştı. Bu helikopterler T-129 Atakların gelmesiyle birlikte daha arka plana geçmişti. Bu helikopterler de Türk Deniz Kuvvetleri'nin envanterine teslim edildi. Pilotaj eğitimleri tamamlandı ve ilk 4 helikopter Gölcük'te bulunan, Gölcük yakınlarında bulunan İzmit'teki Cengiz Topel Deniz Hava Üssü'ne getirilmiş oldu. Gelirken de bu helikopterler şöyle bir Gölcük'ün üzerinden geçerek de bölgeyi selamlamış oldular. Biliyorsunuz Deniz Kuvvetleri'nin pilotları beyaz kask taşıyor. AH-1'lerde de beyaz kasklı Deniz Kuvvetleri pilotlarını görmüş olduk. Ben geçen videomuzda verdiğim bilgiler arasında bu helikopterlerin güvercinlikten kalktığını ifade etmiştim. Okuyucularımız hemen bizi gerçekten kara havacılar arasında da çok veya deniz havacılar arasında çok dikkatli izleyicilerimiz var. Bu helikopterlerin güvercinlikten değil, yani Ankara Değil, halen Kara Havacılık Uçuş Okul Komutanlığı'nın ana merkezi bulunan Isparta'dan kalkıp getirildiğini, Gölcük'e getirildiğini ifade ettiler. Bunu da buradan düzeltmiş olalım. Tekrar TCG Anadolu'ya dönecek olursak işte güvertede İHA'lar var. AH-1W Süper Kobralar var. Bunlar belirli bir dönem kullanılacaklar. Sonrasında marinize edilmiş, daha önceki videomuzda da anlatmıştım bunları. Deniz şartlarında görev yapabilir hale getirilmiş Atak 2'ler yani T-929'lara yerini bırakması hedefleniyor. Bunun yanı sıra daha büyük kapasiteli çeşitli genel maksat helikopterlerin de alımı Türk Deniz Kuvvetleri'nin planları arasında yer alıyor. Tekrar aşağı doğru dönecek olursak tabii ki denizin belirli bir kilometre açığında bu gemi arkasında bulunan o kapaklarını açacak ve bu kapaklardan çeşitli amfibik çıkarma gemileri veya amfibik zırhlı personel taşıyıcı araçlar ki bunlarla ilgili FNSS'in çok başarılı çalışmaları var. Bu konuda dünyada suda ilerleyebilen, askerleri götürebilen, karaya çıkabilen, araç yapabilen ülke sayısı çok az. FNSS bundan çok önemli bir başarıya imza attı ve bu araçların da testleri tamamlandı. Bu araçlar da önümüzdeki günlerde TCG Anadolu'nun güverte altında, yani güvertesinin içinde özel bölümde görev yapmaya başlayacaklar. TCG Anadolu açıktayken bu kapaklarını açacak. Bu tür araçlar suya inecek ve bu tür araçlarla karaya çıkış personelin gerçekleştirilecek. Gerçekten yapılması böyle benim aklım almıyor. Çünkü tonlarca ağırlığında bir zırhlı personel taşıyıcının, paletli bir aracın suda emniyetli bir şekilde gitmesi ve tekrar karaya çıkması benim kafam almıyor ama mühendislik olarak bunları mühendislerimiz gayet başarıyla gerçekleştirmiş durumdalar. Şimdi TCG Anadolu'nun testleri gerçekten uzun sürecek. Önlerinde Deniz Kuvvetleri'nin ve Sedef Tersanesi'nin nereden baksanız 9 aydan hafif böyle biraz uzun bir süre var. Bu 9 ay içerisinde tüm donanımın donatılması, geminin testlerinin gerçekleştirilmesi ve Türk Deniz Kuvvetleri'ne teslimatı hedefleniyor. Arkasından bir sonraki adım Aralık 2022'de geminin Türk Deniz Kuvvetleri'ne envanterine girmesi olacak. Envantere girdikten sonra da 2023'te TB3'lerin uçuş testleri tamamlanacak ve İHA'lar konuşlanmış olacak. Gerçekten zor bir süreç. Normalde şöyle bir bilgi vermek isterim sizlere. İngiltere Kraliyet Donanması'na ait yeni uçak gemisinin üretimini tamamladığı zaman Elizabeth gemi yaklaşık 2 yıl bu testleri ve donanımın test edilmesi gerçekleştirilmişti. 2 yılın sonrasında da uçak gemisine F-35'ler konulmuştu. Hatırlayacaksınız, geçen yıl sonunda da bu F-35'lerin B modellerinden biri kalkışta düşmüş ve Akdeniz'de Mısır açıklarındaydı gemi. Orada düşmüştü ve gerçekten birkaç ay süren epey bir Rekabetle süren diyelim çünkü bu enkazın Ruslar tarafından da alınabileceği iddia edilmişti. Sonuçta İngilizler denizin dibinden bu enkazı kaldırarak incelemeleri gerçekleştirilmişti. Bugünkü videomuzda TCG Anadolu ile ilgili gelişmeleri size aktarmaya çalıştık. Detaylı haberler, savunma konusundaki haberler tolgaozbek.com sitemizde. Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.